Uzayda hiçbir şey yoktur. Sadece gezegen, uzaylı ve uzay gezegenlerinin ismi vardır. Uzay mekiğiyle ya da bir şeyle, roketle. Ayarları altında yazıyorsa ben de onları okuyarak kullanırdım.
Ben uzay filmi izlersem sürebilirim.
Uzay mekiği kullanabilirim ama ilk önce kursunu almam gerek.
Babam uzay gemisini sürebilir. Çünkü uzay filmi izledi. Ben o zaman küçüktüm.
O araba almadığı için kullanmayı bilmiyor galiba.
Bilmiyorum ama benim babam olduğu için ben kullanabileceğine inanıyorum. Meyve suyu yiyor. Patates püresi içiyor.
Acıktıkları zaman ya dünyaya dönüyorlar ya da idare ediyorlar gezegenlerin orada.
Makarna, pilav, kuru fasulye, nohut. İşte fotoğraf.
Elleri yok. Bazı mıknatıs gibi bir şeyler var. Onlar bizi çekebiliyor.
Yeri çekiyorlar. Yer çekimi Mars'ta yaşar. Mars, Ay dede, Dünya. 10 tane sayarım. 1, 2, 3, 4, 5,
Mars, Venüs, Plüton.
6, 7, 8, 9, 10.
Bir kitap okumuşlardır uzayla ilgili. Çok merak etmişlerdir uzayı ve uzay için bir grup kurmuşlardır bence. Bazı aletler bulduğu zaman bir çamaşır makinesi yapabilirler.
Onlara ait olan eşyaları düşerse almaya gidiyorlar.
Bilmiyorum.
Bilmiyorum. Havamız unuttum. Onu bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Bilmiyorum. Hiç bilmiyorum. Görmedim. Ama bilmiyorum ki.